Herkese selamlar. Bugün 3DPass projesinin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Siz de incelenmesini istediğiniz kripto para projelerini Telegram grubumuza katılarak yazabilir, yorum yapabilir ve anketlerde oy kullanabilirsiniz. Şimdi hemen incelemeye geçelim. 3DPass projesiyle ilgili söyleyeceğim ilk şey projenin şu anki aşamada çok fazla riskli olduğu. Zaten CoinMarketCap'te veya CoinGecko'da herhangi bir bilgiye ulaşamıyorsunuz. Listelenmiş olduğu tek borsada XeggeX borsası. Hemen web sitesine gidelim ve 3D Pass'in ne olduğunu anlamaya çalışalım. 3D Pass, 3D Password'ün kısaltması. Yani 3 boyutlu şifre olarak çevirsek de aslında bu 3 boyutlu nesnelerin şifresi anlamına geliyor. Yani 3 boyutlu nesnelerin blockchain üzerindeki şifrelenmesi. Bunun ne demek olduğunu daha bilindik bir örnekle anlatmaya çalışayım. Face ID projesini belki duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için kısaca ne olduğunu açıklayayım ve onun üzerinden örnek vererek anlatırsam daha iyi anlaşılabileceğini düşünüyorum. Bir tane çevrim içi kripto para cüzdanımız var. İşte MetaMask gibi, Trust Wallet gibi vesaire. Bunun içerisinde de bir tane veya birden fazla olabilir bir cüzdan adresimiz var. Bu cüzdan adresi harflerden, sayılardan oluşan bir satırlık karmaşık bir kod gibi duruyor. Bu cüzdan adresini daha anlaşılabilir, daha akılda kalıcı bir şey yapmak istiyorsanız Space ID'ye gidiyorsunuz. Cüzdanınızı uygulamaya bağlıyorsunuz ve gerekli ücreti de ödedikten sonra örneğin böyle bir karışık bir cüzdan adresini böyle basit bir cüzdan adresi şekline dönüştürebiliyorsunuz. Bu yeni isim vermiş olduğunuz cüzdan adresi blockchain'de sizin orijinal cüzdan adresinizle eşleştiği için de bir token, bir kripto para vesaire bu cüzdana bir transfer yapmak istediğinizde sadece bu cüzdan adresini yazarak da yapabiliyorsunuz. Space ID'nin yaptığı iş arka planda ne kadar karışık olursa olsun kullanıcı deneyimi açısından bakıldığında son derece basit ve pratik bir iş olarak gözüküyor. 3DPass projesinde ise yine buna benzer bir yöntem var. Şunu da söylemeden geçmeyelim. 3DPass projesi gerçekten nasıl başta riskli olduğunu uyarısını yaptıysak da şimdi projeyi tanımaya başlamadan önce de projenin gerçekten çok ileri bir vizyona sahip olduğunu söyleyelim ve öyle biraz daha detaylara bakalım. Tam olarak nedir, ne işe yarıyor? Aslında isminden de anlaşılacağı üzere 3DPass bir şifreleme teknolojisi üzerine çalışıyor ve bu alanda hizmet veriyor. Ama bu şifrelemeyi çok daha farklı, çok daha üst düzey ve özgün bir tarzla yapıyor. Herhangi bir 3 boyutlu nesneyi sizin dijital dünyadaki Web3 dünyasındaki şifreniz olarak kullanabilmenizi sağlıyor. Nasıl mı oluyor? Şöyle sırayla gidecek olursak ilk önce uygulamadan 3 boyutlu bir nesneyi taratıp bundan bir hash ID oluşturuyorsunuz. Bunu yine tek satırlık bir kod gibi düşünebilirsiniz. Bu hash kodu 3 boyutlu olarak tarattığınız nesnenin kimlik numarası olarak düşünün. Yani aynı nesneyi bundan sonra her tarattığınızda bu kimlik koduna erişebilirsiniz. Ya da herhangi bir başka yöntemle asla bu hash koduna erişemezsiniz. Bundan sonra ise hash kodunu ister blockchain'de token'a dönüştürün, ister bu token'ı da herhangi bir uygulamanın giriş şifresi olarak kullanın veya ticari amaçla satın, merkeziyetsiz uygulamalarda kullanabilirsiniz gibi. Token kelimesi sizi yanıltmasın. Bildiğimiz kripto paralar gibi piyasada alınan satılan bir token olarak değil, biraz daha NFT mantığıyla düşünebilirsiniz. Zaten token demek belirteç demek. Hatta NFT'nin sonundaki T harfi de token'ı ifade ediyor. Bu bir belirteç. Bunu çok farklı şekillerde kullanabilirsiniz. İlla finansal bir değeri olmak zorunda değil. Olacaksa bile bundan bir tane olacağı için Sizin belirlediğiniz bir değerle olabilir ama cüzdandan cüzdana transfer edilebilen bir şey. Yani kısacası 3 boyutlu bir nesneyi bir şifre haline dönüştürüyor ve bunu blockchain teknolojisinde, blockchain dünyasında, Web3 dünyasında nasıl isterseniz o şekilde kullanabilmenize olanak sağlıyor. Hani Proof of Work'te işte iş kanıtı diyoruz, madencilikten bahsediyoruz. Proof of Stake'te varlık kanıtı diyoruz, stake'ten bahsediyoruz, işte fon gücünden bahsediyoruz vesaire. 3D Pass'in yaptığı da aslında Proof of Scan, yani tarama kanıtı. Daha doğrusu bir nesnenin 3 boyutlu taramasının kanıtı diyebiliriz. Tabii burada 3DPass 3 boyutlu vesaire sürekli bunlardan bahsediyoruz. İsminde de var ama 3 boyutlu olmasına takılmayın. 2 boyutlu bir resmin taraması da olabilir, bir ses dosyası da olabilir, bir radyo sinyali de olabilir vesaire. Bunların her birini bir şifreye dönüştürerek bu şifreyi de blockchain'de ilgili noktalarda kullanabilirsiniz. Şimdi biraz daha somutlaştırarak anlatmaya devam edelim. Ondan sonra da kripto parasına P3D Coin'e geçelim. Şimdi bu uygulamayı denemek veya kullanmak istediğinizi varsayıyorum. İlk önce yapmanız gereken şey App Store'dan, Play Store'dan veya direkt GitHub'tan 3D Pass'in uygulamasını indirdik. Bu uygulama sayesinde kendimize bir şifre üreteceğiz. Bu bir nesneyi, herhangi bir nesneyi taratacağız veya bir ses dosyası dinleteceğiz ve bu uygulamada bir şifre üreteceğiz. Bu ürettiğimiz şifreyi de bir cüzdanımızdaki bir nesneye ya da bir cüzdanın açılmasına vesaire tanımlayabiliriz veya herhangi bir işlemin onayı için tanımlayabiliriz ve o işlemin her onaylanması gerektiğinde bizden bu şifreyi isteyebilir ve bu şekilde bir kurgu yapabiliriz. Bu şifrenin sadece bizim taradığımız bir nesne sayesinde ya da bir dinlettiğimiz ses sayesinde oluşan bir hash koduyla yapıldığını, bunun da hacklenmesinin neredeyse demeyeyim gerçekten şu anki teknolojide imkansız olduğunu direkt olarak söyleyebilirim. Yani kısaca 3DPass projesi bizim blockchain dünyasındaki güvenliğimizi üst seviyeye taşıyacak bir şifreleme teknolojisini kullanıyor. Bunun üzerine bir uygulama geliştiriyor. Bu uygulamanın ve bu işlemlerin çalıştığı ağda bir göz atalım. Yani bu bir token projesi mi? Yani Ethereum'da mı çalışıyor, Avax'ta mı çalışıyor vesaire. Buna da bir bakalım. 3DPass projesi katman bir ağında, yani aslında kendi özel bir ağında çalışıyor. Bir token değil. Kendi mainnet'i var. Konsensusu yani fikir birliği Proof of Scan, az önce demiştik tarama kanıtına dayalı ama Proof of Scan'in bir altına indiğimizde aslında neylerin birleşimi diye baktığımızda POW artı POA'yı görüyoruz. Bu da aslında bu ağda bir madencilik yapılabildiği anlamına geliyor. Şifreleme kısmında ise SHA-256, yani bildiğimiz üzere Bitcoin ile aynı şifreleme algoritmasını kullanıyor ki güvenlik ve şifreleme hizmeti veren bir blockchain ağında ise daha iyisi düşünülemezdi. Bu da gerçekten isabetli bir tercih olmuş. Topluluk odaklı bir proje ama bizim kanalda geçtiğimiz aylarda anlattığımız diğer topluluk odaklı projelerden biraz daha farkı var. Özellikle tokenomics kısmında diğer Projelerde hep gördüğümüz şey tamamen sıfırdan başlanması ve tamamının madencilikle üretilmesi iken bu projede marketing takım ve erken yatırımcılar için toplamda %27'lik bir coin ayrılmış. Geriye kalan %73 ise madencilere ayrılmış. Maksimum 1 milyar arzı var. Şu ana kadar da 570 milyon adeti kazılmış, madenciliği yapılmış, yani üretilmiş, ancak piyasaya henüz 245 milyon adedi girmiş. Yani dolaşım oranı şu an için %25'lerde. Diğer topluluk odaklı projelerden, yani bu seviyedeki henüz daha tam büyümemiş, belli başlı noktaları yerine oturmamış projelerden yine ayrılan bir özelliği daha var. Bu da aslında sitenin elinin yüzünün biraz daha düzgün olması diğer projelere nazaran. Yani şu aşamada white paper'ına tutun yol haritasına varana kadar şu an uygulamaların çalışması, uygulamaların yayınlanması gibi konularda bu seviyedeki emsal projelerinden biraz daha önde gözüküyor. Bu noktada da ya ekibin kendi cebinden para harcadığını ya da işte bu erken yatırımcılar için ayrılan coinlerden bir gelir elde edildiğini ve bu projenin bu yüzden daha çok duyulmadığı halde gerçekten çok daha fazla yol alabildiği varsayımını yapabiliriz. Ekip kısmı diğer topluluk projelerine benziyor. Ekip anonim ama bu ekibe asla ulaşamadığınız anlamına gelmiyor. Hatta siz de bu tip teknolojilere meraklıysanız ve bu alanda bazı yetilerinizin olduğunu düşünüyorsanız ve bu alanda çalışmak istiyorsanız şu an 3DPass projesi bu çalışmaya katılacak yeni ekip arkadaşları da arıyor. İsterseniz buradan bir başvuru da yapabilirsiniz. Her ne kadar Telegram gibi, Twitter gibi kripto para topluluklarının yoğunlaştığı yerlerde 3DPass projesi henüz büyümemiş olsa da bu tarz bir projenin en dolu olması gereken sosyal mecra diyelim. GitHub'larında çok fazla paylaşım var, hem de çok fazla güncel paylaşım var. Bu açıdan yani bu tarz bir projede gerçekten çalışıp çalışmadığını vesaire genelde daha çok dikkat ederiz bu tip durumlarda. GitHub'ları gerçekten çok dolu bir şekilde, bu gerçekten onlara bir projeye olumlu veya olumsuz bakmak istediğimizde GitHub'ları önemli bir rol oynuyor ve bu GitHub doluluğu da aslında onlara çok fazla artı puan kazandırıyor. Tabii bu kadar güzel bir proje olması, enfes proje olması P3D Coin'in de kesinlikle enfes bir şekilde yükseleceği, çok güzel yerlere geleceğini kesin manasıyla ifade etmez. Ama yatırım yapılır mı yapılmaz mı konusunda elbette sizi bilmem, sizin kendi kararınız, kendi riskiniz. Ama ben kesinlikle bu projeye yatırım yapmadan geçmek istemiyorum. Cuma günü DCA sepetime kesinlikle bir miktar ekleyeceğim. 20 dolar veya 40 dolarlık bir ekleme yapacağım. Neden böyle düşündüğümü de aslında birçoğunuz biliyordur. Yani bir projeye hiç yatırım yapmamakla 20 dolar veya 40 dolarlık bir yatırım yapmak arasında bir fark var mıdır? Bilmeyenler için ben yine bu kısımda kendimi ifade edeyim. Proje çok yolun başında ve kaliteli gözüktüğü için bu projede yükselme ihtimali veriyorum. Aynı sebeplerden yine yolun başında olduğu için, daha belli bir seviyeye gelemediği için, yani çok iyi bir iş yapmış olmaları çok iyi bir yer gelecekleri anlamına kesinlikle gelmiyor. Ama gelme potansiyelini de arttırıyor. Bu yüzden DCA sepetinde bir haftalık veya iki haftalık, yani 20 dolar veya 40 dolarlık bir ekleme yapacağım.
Yaptığım bu ekleme bana 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda veya 1 senede 300 dolar, 500 dolar, 1000 dolar vesaire kazandırabilir. Tam tersi durumda kaybettiğimi, işte ekibin artık çalışmayı bıraktığını, yani ne kadar ağ çalışsa da coinler devam etse de ekip çalışmayı bırakırsa coin hiçbir şekilde değer kazanamaz ve ben tamamen sıfırlandığını ve değer kaybettiğini varsaydığımda kaybedeceğim maksimum değer 20 dolar ve 40 dolardır. DCA sepetinin mantığı da budur zaten. Ufak ufak ama düzenli olarak birikim yapmak, ortalamayı düşük tutmaya çalışmak ve tamamen boğa geldiğinde ise bu sepeti yavaş yavaş boşaltmaya çalışmak gibi bir stratejimiz var. Neden DCA sepetime eklediğimi de belki daha iyi anlatabilmişimdir. Dediğim gibi tamamen bu benim kendi risk anlayışım, kendi portföy yönetim stratejimle alakalı. Siz yine de almak isterseniz veya yatırım yapmak istemezseniz tamamen kendi araştırmalarınızı yapın. Burada pek çok şeye değinsem de aslında çok çok daha fazla detayları olduğunu biliyorum. Almak isteyenlerin de nereden alabileceğini söyleyeyim. Şu an sadece XeggeX borsasında var. Daha önce TXBit'te de vardı ama TXBit borsası kapandı. Ekibin yol haritasında da 2023'ün son çeyreğinde, yani önümüzdeki aylarda bir MEXC planlaması olduğunu da sitelerinden gördüm. Ben genel olarak gidişatın iyi olacağı düşüncesindeyim. Projenin ne olduğunu kısaca anlattık. Almak isteyenlerin nasıl alabileceğini de bahsettik. Yatırım tavsiyesi olmadığını da hatırlattık. İçeriği beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.